Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere toprağın verimliliğini ve kalitesini arttırmak için kullanabileceğiniz ek bir takviyeden bahsetmek istiyorum. Tarım kireci. Tarım kireci nedir? Tarım kireci nasıl kullanılır? Tarım kirecinin toprağa faydaları nelerdir? Tarım kireci kullanmadan önce nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Şimdi sizlere onları anlatacağım değerli üyelerimiz. Bunu anlatmadan önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli üyeler, tarım kirecini kullanmadan önce en önemlisi toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Çünkü her toprağa tarım kireci kullanılmaz ve kullanılan topraklardaki tarım kireci miktarını toprak analizine göre uygulama yapmanız gerekiyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Öncelikle tarım kirecinin nasıl kullanıldığını anlatayım. Ondan sonra tarım kirecinin faydalarını size anlatacağım. Tarım kirecini araziyi ekmeden önce kullanmanız gerekiyor. Çünkü arazi ekildikten sonra tarım kirecini kullanırsanız istediğiniz etkiyi ve verimliliği alamazsınız. Ve tarım kirecini kullandıktan sonra bir 10-15 santim kadar toprağın altına koymanız gereken, toprağın üzerine serptikten sonra tekrar toprak üzerine bir işlem yapmanız gerekiyor ki tarım kirecinin toprağın içerisine girebilmesi için değerli üyelerimiz. Direkt bu şekilde toprak üzerine serptiğiniz zaman bu şekilde toprakta sadece kalırsa tarım kirecinden istediğiniz verim ve kaliteyi kesinlikle elde edemezsiniz. Şimdi arkadaşlar, tarım kireci toprak verimliliğini ve kalitesini artıran, ürünlerin topraktan fosfor alma oranını artıran, su tutma özelliğiyle kurak topraklarda ürün verimliliğini artıran doğal toprak düzenleyicidir. Sönmüş kalsiyum kireci. Uygulama alanları değerli üyeler, toprak analiz raporlarında pH oranı, azot, fosfor ve potasyum oranı düşük olan topraklarda, kirli topraklarda nefes aldırmak için uygulanır. Kireçleme sonrası toprakta hücre zararlarını pekiştirerek topraktan gövdeye iyon iletimini sağlar ve hücrenin iyon dengesini temin eder. Köklerin topraktan su almasına olanak verir. Bitkide fosfatı dengeleyen enzimlerin ham maddesidir. Bitki için yararlı mikroorganizma, bakteri faaliyetlerini arttırır. Yani humus oluşumunu arttırır. Değerli üyelerimiz, şunu da söylemek istiyorum sizlere. Kirli toprakların kırıntılı bir yapıya dönüştürülerek hava ve su gerginliğini artırmasını temin eder. Humusun kümeleşmesine katkıda bulunur. Erozyona karşı toprağın stabilize eder. Toprak asitliliğini gidererek biyolojik aktiviteyi arttırır ve fosfor ve molibden noksanlığını giderir. Gübrenin etkisini arttırır değerli. Toprağa uyguladığınız ekstra bir gübre varsa, taban gübresi olur, üst gübre olur. Bunların topraktan daha verimli ve daha kaliteli toprağa geçmesini sağlayacaktır değerli üyelerimiz.
Ve değerli üyelerimiz, bitki atıklarının hızlı ayrıştırarak toprağın nüfuzunu kolaylaştırır. Hayvan atıklarını ıslah eder. Toprağın dezenfeksiyonunu sağlar. Asidik karakterdeki göl, bataklık, nehir ve ormanların nötrleştirilmesinde kullanılır. Değerli üyeler, tekrardan bir kullanım talimatını sizlere söyleyelim. Videonun başında söyledim ama tekrar değinmek istiyorum bu konuya. Tarım kireci yalnızca tarımda toprak asitlerinin giderilmesi ve verim artışı için kullanılır. Tarım kireci kullanılmadan önce toprağın pH değeri ölçülmeli. Tahlil sonuçlarına göre yetkililerin tavsiye ettikleri miktarda kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Çünkü gelişi güzel. Örneğin farklı bir arazide farklı bir çiftçi kullandı diye siz de kullanmak zorunda değiliz kesinlikle. Çünkü belki o toprağın tarım kirecine ihtiyacı çok fazladır. Sizin toprağınızın tarım kirecine ihtiyacı yoktur. Veya da oranlar farklıdır. Ona göre uygulama yapabilirsiniz değerli üyelerimiz. Bu konu hakkında ben Facebook sayfamızda, yani Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Facebook hesabımızdan da paylaşımlar yapıyorum. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa değerli üyeler, gönderi altına yorum yapabilirsiniz veyahut da Facebook hesabımızdan yorum yapabilirsiniz. Bu konu hakkında benim sizlere verebileceğim temel hususlar bunlardı. Bir sonraki bilgilendirici bir videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum hepinize.